İnsan nasıl yalnız olur heryerde sen varken? Korku da neymiş? Görünür görünmez her şey senken. Bazen doktor olarak gelirsin, bazen bir dilenci. Ama hepsinin gayesi yardım etmendir. O tevekkül etmiş kullarına her daim yetişir. Ah bir anlasa insanoğlu bunu. Derdi tasayı salmaz mı rüzgarlara? Tam teslim olur İbrahim gibi ateşe atsalardı. Bilir kuyuya atılsa da sonu sultanlıktır. Ölüm yok ki onun adı kavuşmaktır, vuslattır. İnsan hiç sevdiğine kavuşacağım diye korkar mı? Heyecanla, sevinçle, coşkuyla gider. Bilir ki aşkı Yaradana kavuşacak. Bu bilen için ölmeye değer. Mevlana bilmiş ve düğün günüm demiş. Bu yoldan tüm aşıklar korkusuzca sevgiyle geçmiş. Gel insanoğlu geç olmadan ol teslim. Hayatı kendine zehir etme. Yaşa baharı dört mevsim. Ölmeden önce öl, gir buradayken cennete. Burada cehennemi yaşayıp ahirette sakın cennet bekleme. Nasıl ölürseniz öyle dirilirsiniz diyor peygamber. Hani oydu senin önderin, hani oydu sana rehber? O halde nasıl dirilmek istiyorsan öyle yaşa. Haydi uyan, güven, inan, teslim ol artık Mevla'ya.